Selamlar gençler.
Selamlar gençler.
Evet, bugün arkadaşlar birkaç duyurumuz olacak. Şimdi yanımda Tayfun var. Birçoğunuz belki tanıyordur, birçoğunuz tanımıyordur. Tanıtayım. Yanlış söyledim.
Center Quick Game.
Center Kick Game, evet.
Namı diğer Tayfun.
<laughs> Evet, Tayfun. Şimdi kendisi ortağım, birkaç olaydan bahsediyor. YouTube'da video atmıyorum biliyorsunuz. Bunun sebebi bir, mikrofonum patladı. Anakartını falan yaktık. İkincisi artık YouTube boş geliyor bazı konularda. Çünkü bir işe giriştik Tayfun arkadaşımla beraber. 3D baskı modelliyoruz. Zaten birazdan size modellediğimiz parçaları göstereceğiz. Kendimize ait Shopier'den bir yer açtık. Instagram'da kanalımız var. YouTube'da buna ait bir yerimiz var. Adımız da Psycho Design. Şimdi hiç uzatmadan size birkaç model göstereceğim. Şimdi şöyle bir jet.
Benim işi vasfım yok ama değil mi?
Ha, senin var tabii ki de.
<laughs>
Şimdi şurada var. Ben çalışırken tabii Tayfun şey yapıyor hani.
Ondan demiyorum oğlum, şu an videoda benim hiçbir şeyim yok. Ben duruyorum sadece burada.
Ha sen dur kanka, sıkıntı değil. Tayfun şöyle bir model bulmuş. Jet. Valorant'tan direkt. Ondan sonra birkaç tane anime figürümüz var.
Bunlar ne bu arada?
Pankapa.
Bana niye anlatıyorsun? Oraya anlatıyorsun.
Tabii pankapa kanka.
<laughs>
Pankapa. Charizard'ımız var. Beyaz. Bunun tabii renk renk değiştirebiliriz. İsterseniz kırmızı, isterseniz turuncu. Normal turuncu oluyor da bu. Kişiden kişiye değişiyor. Şöyle bir tane şeffaf. Tam olarak belli olmuyor. Beyaz gibi gözüküyor ama şeffaf Pikachu'muz var.
Işığı daha rahat geçirmesi için ışıklı fan kullanıyorsanız.
Aynen. Aynen öyle. Bu da aynı şekilde şeffaf jet. Şöyle bir kamera standımız var. Kamera standı tabii ki de ayarlanabiliyor. Şurada bir tane vidamız var. Bu vidayı direkt kameranın altında illa bir tane vida yeri olur. Bunu direkt rahat bir şekilde takabilirsiniz. Ayrıca de bölünebiliyor kanka. Direkt bölebiliyorsunuz. İstediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Uzun derseniz uzun, çıkartın gitsin. Veyahut da kısa derseniz biraz da ekleme yapın. Şöyle bir bıçak tasarladık. Ne yaptık? Kelebek aslında. Şöyle açılıyor baba. Şöyle bir kelebeğimiz var. Onun dışında zaten standart şeylerimizi biliyoruz. Kulaklık standımız var. Onun üstünde bir tane ufak bir modelimiz var. Aşağıya linki koyacağım. Shopier linkimizi. YouTube'dan da bakabilirsiniz. Bu video içerisinde birazdan şimdi şu modeli de yapacağız bu arada. Zaten şöyle olacak. Size gelen bütün ürünlerin illa üstünde şöyle bir Psycho Design logosu olacak. Duvara sabitlemeli kas tutma aparatı. Bu genel olarak motorcular için yapılmış bir şey. Herhangi bir model isteyebilirsiniz. Yanına anahtarlık da veriyoruz zaten hediye olarak. Aşağıya Tayfun'un YouTube kanalını, bir de şu anda Shopier'de satışta olan bütün ürünleri görebileceğiniz bir link koyacağım. Vakit kaybetmeden şu modele geçelim.
Uzun işkenceler sonucu bitirdik.
Vallahi bitirdik. Biraz
Saçma sapan bir şey oldu bu da.
parmaklarımız acıyor ama yapacak bir şey yok.
Beklentimden birazcık düşük oldu ama.
Yani. Ama gene güzel oldu. Ben beğendim. Tasarımsal olarak.
Evet, tatlı. Farklı bir renk olsa daha güzel olabilirmiş bu arada ama.
Bir şey versene. Bir şey deneyeyim ben. Uçuyor mu acaba? Uçuyormuş kanka. <laughs> Evet, hadi başlayalım. Ben tutayım, sen kes.
Ben bunu yapmayı bilmiyorum bu arada.
Onu keserken benim gözüme tak diye gelecek amına koyayım.
Şunu götürebilirsin. Artık bununla işimiz kalmadı.
Bak kalsın şimdilik burada. Onun kılıfına geri koyalım.
Şimdi ben bu kaydı niye açtım biliyor musun?
Heh.
Benim vlog'a görüntü çıkaracağım oradan. <laughs>
İyi tamam bakalım, hadi başlayalım. Kanka baba ilk önce gövde zaten. Al bunu. Tut.
Şimdi hocam bunun neyin neresine sokacağız?
Bak şimdi.
Şu bir tık. Onlar kanat.
Kanka bu niye burada? Kesmemişsin bazılarını.
Neyse hocam bir ayar çekeriz ya.
O zaman bir dakika, bu eğimli olacak o zaman. Şöyle bakacak. İki kişi, iki otistik şey yapıyoruz. Uçak yapıyoruz amına. Bak şimdi bunu kesiyorsun az daha.
Hocam ucu girmiyor hocam.
Hocam ucu girecek onun. Ben sokacağım onu.
Ne fark eder, ucu girmiyor. Ne oldu yarram?
Tam ben engelleme. Dur lan. Çözeceğim. Evet arkadaşlar, bir tık göt olduk ama sanki. Aha, dur dur dur. Amık. Girmiyor. Bak şu delikleri var bunun. Şu parça girmiyor. Ha girdi mi lan? Helal lan sana. Helal lan Yusuf'u.
Şimdi şey diyecek. Ben gevşettim.
<laughs> Ben gevşettim kanka bu arada. Hadi lan. Sok şunu artık. Biz kibine beceremiyorum ama.
Salam şuradan bir yere uçar mı?
<laughs> Bence oldu baba. Yeee! Uçak oldu.
Uçar mı lan? Yok, sen uçmaz. <laughs>
<laughs> Uçmuyormuş, onu öğrendik.
Ben bu videoyu burada kesiyor ve sonlandırıyorum.
Ha, o baba son nokta koydu, ben gidiyorum buradan.
<laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye oğlum.
Yok.
<laughs>